Emekli ikramiyesi alamayabilirsiniz. Süre sınırı bulunuyor. S G K'dan alacaklı olanların göz önünde bulundurması gereken birçok detay bulunuyor. Süre kısıtlaması olduğu ve belirlenen süre içerisinde başvuru yapılmadığı durumda emekli ikramiyesi alma hakkı yanıyor. Bunun için S G K'ya süre dolmadan başvuru yapmak gerekiyor. Hizmet borçlanması yapan, istifa eden, emekli olan birçok kişiyi yakından ilgilendiriyor. S G K'dan ikramiye hakkı olanların beş senelik süresi bulunuyor. Belirlenen süre bittiğinde ikramiyeyi almak için dava açılsa bile kişinin ikramiye almaya yeniden hak kazanma durumunun doğmasının düşük bir ihtimal olduğu görülüyor. Emekli ikramiyesi alamayabilirsiniz. Süre sınırı bulunuyor. S G K'dan alacağı olan vatandaşların beş senelik zaman aşımı süresi bulunuyor. Eğer bu süre içerisinde başvuru yapılmazsa birçok kişi parasını alamıyor. Yurt dışında yaşayan vatandaşlar dışarıdan prim ödeme yoluyla Türkiye'den emekli olmayı talep ediyor. Avantajlı yurt dışı borçlanması yoluyla emeklilik hakkı olanların S G K'dan emekli ikramiyesini beş sene içinde alması gerekli. Zaman aşımı olduğunda ikramiye hakkı yanıyor. Ödenmeyen emekli ikramiyeleri var ise emekli olunan tarih itibarıyla beş yıl içerisinde dava açılarak bu ikramiyeler alınabilir. Diğer türlü beş yılın sonunda açılan davaların başarı olasılığı çok düşüktür. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.